Herkese merhaba.
Çağan T V'ye hoş geldiniz de.
Çağan T V'ye hoş geldiniz.
Düşme annem.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Şimdi biz bugün ekmek hamuru yapacağız.
Evet.
Ne yapacakmışız babacığım?
Ekmek hamuru.
Ekmek hamuru. İlk önce suyu mu dökeceğiz?
Evet.
Tamam, suyu dök içine ilk önce.
Dökelim bunu.
Tamam, hadi ben yardım edeyim azıcık sana. Hop, eline değil, üstüne, <laughs> içine, içine. Tut şimdi, içine dök. Hop, evet.
Evet.
İlk önce suyumuzu döktük. Sudan sonra mayayı açalım.
Mayayı açın.
Ben sana mayayı açayım, sen içine dök, tamam mı? Bu bir nevi dök dök gibi.
Hamburger.
Evet, hepsini dök yavaş.
Dök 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 dök.
Dök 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 dök.
Biraz yavaş annem.
Evet, evet.
Oldu.
Döktük.
O neydi anneciğim? Bu paketin içindeki ne?
Ne bunun adı?
Dök. Şöyle.
Maya mı?
Döktü. Maya.
Maya. Şimdi mayayı döktükten sonra ilk önce birazcık yavaş yavaş karıştır babacığım. Şöyle bir maya bir geçsin suyun içinde. Evet.
Suyumuz ılık su muydu?
Evet, ılık su yaptık değil mi babacığım? Çünkü maya erisin içinde. Hoppa.
Karıştırma bitti.
Evet, karıştırma bitti. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi şu.
Şimdi tuz ve şekeri ekliyoruz.
Şimdi tuz ve şeker. Ben sana veriyorum, sen içine döküyorsun. Tabağa atma, tamam mı? Dök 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 dök. Hayır, dök. İçinde kalmasın.
Tamam.
Tamam. Ver tabağı bana.
Şimdi tuzu ekleyin.
Şimdi tuzu vereyim sana. Tuzu ekle.
Evet.
Aferin. Evet.
Çağancığım şimdi elini sokar mısın onun içine? Bir yavaşça karıştır elinle.
Elinle karıştır babacığım. Şıp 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 yap. Tamam, onu da ben halledeceğim.
Tamam hadi onu da dök, onu da dök.
Tamam. Evet, karıştır karıştır.
Yavaş yavaş, çok yavaş. Şimdi babası un dök içine onu yavaş yavaş.
Karıştır karıştır. Karıştırdın mı babacığım?
Tamam, çok güzel oldu.
Oh.
Ya yavaş.
Karıştır babacığım. Yavaş yavaş. Evet.
Dök dök dök, sen dök, bayağı dök.
Öyle mi döküyor?
E, eline dökülecek zaten. Yavaş. Karıştır şimdi bunu. Karıştır, karıştır. İki elinde de yapabilirsin.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Çağan.
Çağan Usta.
Çağan. Hamura başlamadan önce ellerini yıkadın değil mi anneciğim?
Evet, evet.
Tamam.
Neyle yıkadın ellerini?
Şey, sulu.
Aferin sana. Tamam, karıştır güzelce. Güzelce karıştır. Ben sana biraz yardımcı olayım.
İçinde bir kere şöyle, şöyle,
Şöyle, şöyle. Hı. Hı. Şöyle, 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 şöyle. Oh.
şöyle, şöyle, şöyle.
Şuradan şöyle al. Şöyle. Hı. Tamam. Evet. Bana sürme. Bana sürüyorsun.
Sürüyorum. <laughs>
Ay, elim kirleniyor.
Ne yapıyoruz babacığım biz? Ekmek hamuru mu?
Evet. Evet.
Kendi ekmeğimizi kendimiz mi yapıyoruz?
Evet.
Dışarıda ne var oğlum?
Ne?
Hani bilmiyorum.
Neden maske takıyoruz biz dışarı çıkarken?
Biz neden maske takıyoruz?
Oradan. Koronavirüsü var değil mi?
Evet, koronavirüsü.
Evet. Ay hamur kalmadı be.
Koronavirüs insanları hasta mı ediyor anneciğim? Bulaşıyor mu insanlara?
Evet.
Evet. O yüzden sen dışarı çıkmıyorsun artık, değil mi?
Evet.
Virüs bitene kadar da çıkmayacağız.
Virüs bitene kadar çıkacağız ama.
Çıkamayacağız. Sana yasak var.
Hayır, temizlenince.
Tamam, evet, virüs temizlenince çıkacağız hepimiz dışarı. Parti yapacağız.
Getir ellerini. Tamam. <laughs> Yoğuruyor. Ay. <laughs>
<laughs>
Anneciğim, buradan arkadaşlarına ne söyleyeceksin? Virüste ne yapmıyoruz biz?
Kanalıma abone olun. Biz park, parklara çıkmıyoruz değil mi babacığım? Biz hiçbir yere gitmiyoruz. Biz evimizde oturuyoruz. Oyuncaklarımızla oynuyoruz.
Başka ellerimizi nasıl yıkıyoruz?
Böyle.
Necati ile Şakir nasıl öğretti bize?
Bilmiyorum.
Unuttun mu?
Evet. Evet, köpürte köpürte.
Köpürte köpür.
Köpürte köpürte yıkıyoruz.
Köpürte köpürte.
Maske takıyoruz.
Evet.
Öpüşmek var mı peki?
Yok.
Hmm.
Sarılmak?
<laughs> Sana sürdü.
Evet. Sarılmak var mı koronavirüste?
Yok.
Yok değil mi babacığım?
Hı?
Babuş.
Aa!
Bak bak Çağan nasıl sıkıyor bak.
Nasıl yaptın? Oo.
Bak ne oldu?
Ne oldu? Getir bakayım şöyle bir elini. Aç avucunu, aç avucunu.
Kurabiye oldu.
Kurabiye mi oldu? Allah.
Evet.
Hı.
Yine kurabiye oldu.
Hı. Hı.
Emre Çağan senden çok daha güzel yapıyor.
Evet. <laughs> Farkındayım.
Farkındayım.
Anneciğim, eğlenceli bir şey mi bu?
Evet.
Hoşuna gitti mi?
Evet.
Mutlu musun peki?
Evet. Şu çıkartayım.
Sık annem. Yumruk yumruk yap hadi. Yumruk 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 yumruk. Evet evet. Çevir böyle elini biraz.
Aa! Ne oldu bak?
Ne oldu? Bir daha yap. Nereden çıkıyor onlar? Aç avucunu. Aç avucunu.
Birazcık böyle böyle yap.
Evet. Al avucunun içine şimdi. Oo. Nasıl yapıyorsun be?
Annem hadi yap biraz hızlı hızlı yap. Olmayacak yoksa.
Bak.
Tamam.
Bak.
Nasıl oldu anneciğim hamurun? Güzel oldu mu?
Evet.
Toplandı mı hepsi? Top gibi oldu mu?
Evet.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Söyleyeyim mi?
Evet.
O hamurunun üstüne temiz bir bez saracağız. Sıcak bir yerde böyle bir on beş yirmi dakika o kocaman şişsin diye bekleyeceğiz, tamam mı?
Evet.
Kocaman.
Ben de unu kapatayım.
Evet.
Çünkü unla işimiz bitti değil mi oğlum? Bunu kapatalım. Tamam. Hamurunu güzelce yoğurdun. Annenin dediği gibi şimdi mayalanması için kapatacağız, tamam mı?
Şimdi şöyle yapayım bir de.
yirmi dakika sonra görüşürüz.
Tamam, yap. Yap bir kere, ne yapacaksın? Evet, yap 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 yap. Yap, çok güzel oluyor. Evet, yap.
Hamur ustası. Çağan Usta.
Oldu.
Senin adın Çağan Usta olsun mu?
Tamam, şimdilik bay bay de arkadaşlarına.
Bay bay.
Birazdan görüşürüz.
Herkese merhaba.
Tekrardan merhaba. Şimdi biz hamurumuzu yaptık, bekledik, ekmek haline getirdik.
Evet.
Şimdi üzerine su sürüp un dökeceğiz ve ondan sonra bekledikten sonra fırına atacağız değil mi babacığım? Üstlerine yavaş yavaş suyu sür hadi. Tamam. Suyu sürdük. Şimdi birazcık un atacağız üstüne değil mi babacığım? Ellerin kuru mu?
Evet.
Tamam.
Evet.
Böyle al içinden böyle böyle yap. Ben tutuyorum.
Görüşürüz.
Evet.
Nasıl alacağım şimdi?
Ben biraz çekeceğim. Tamam mı? Gel. Hop.
Eldivensiz eline sakın tutma.
Evet. Bak kameraya gösterelim.
Oo, süper olmuş Çağan.
Evet. Bu bizim ekmeğimiz. Yes.
Hadi ben.
<laughs> Hadi bay bay yap. Kapatalım da ekmeğimizi yiyelim. <laughs>